Gidip gördüm ki dünyanın öbür ucu da yağmurun ıslattığı orman da masmavi denizde sen.
Türkiye'nin önemli şairlerinin resimleriyle şiirlerini, fikirlerini yan yana getiren ve bu problematiği beraber düşünen yaklaşık 150 senelik Türkiye'nin fikir hayatına etki eden insanların yan yana geldiği bir sergi oldu. Nazım'ın başka koleksiyonlarda da eserleri var.
Var, evet.
1950 yılında cezaevindeyken yaptığı bir resim.
İstanbulluları bekliyoruz. Mutlaka gelin. Bir kalemden bazen şiir dökülür, bazen de bir fırçadan resim yapılır misali. Aynı elden ne güzel işler çıkmış diyebileceğiniz muazzam bir sergimiz var. Çünkü şairlerin resim yeteneklerini ele almış bir sergimiz var burada. Sizleri bekliyor. İçinde sizi çok şaşırtacak ve çıkarken de şairden mi ressam yoksa ressamdan mı şair olurmuş diye sordurtacak keyifli bir sergimiz var. Sizi Saraçhane'ye davet ediyorum. Gençleri özellikle ve İstanbul'un bütün hemşehrilerimi Saraçhane binamızda, size ait olan binadaki bu sergi salonunda buluşmak dileğiyle.